Hoş geldiniz. Diş hekim e, Arten Dyrmishi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Arten Bey.
Soyadını doğru söyledik değil mi?
Kesinlikle çok çok iyi söylediniz.
Ee,
Çok teşekkür ederim buraya davet ettiğiniz için İvan Hanım, Ahmet Bey. Gerçekten e, çok güzel
ne demek?
Onur duyduk, hoş geldiniz.
bir çok güzel bir sohbet olacağına eminim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle güzel gülüş için yani ne yapmak lazım, nasıl oluyor ve tabii ki hepimiz çok önemli güzel gülmek için. Peki e, gülüş tasarım nedir?
Özellikle bu pandemi dönemi sonrasında herkesin biliyorsunuz zaten çok stresli bir dönem geçtik. O yüzden herkesin gülmeye ihtiyacı var. O yüzden e, son zamanlarda gülüş tasarımı olan ilgi çok şiddetli bir şekilde arttı. Gülüş tasarımı kişinin gülüşünü daha güzel bir hale getirmek için hı hı. yapılan tüm işlemler içerisinde gülüş tasarımı olarak adlandırabiliriz. Biraz önce de bahsettiğim gibi pandemi dönemi, stres dönem, sosyal medyanın bu kadar gündemde olması sebebiyle gülüş tasarımı bizim için özellikle diş hekimliği alanında inanılmaz çok önemli bir yer kapsamaktadır şu anda. Yani şu anda bizim diş hekimliği aslında eskiye nazaran çok da farklı bir e, noktaya vardı. Şu anda bizim en çok hastamıza hizmet verdiğimiz konular implant tedavisi ve gülüş tasarımı.
Evet, tabii ki estetik olarak çok önemli.
Evet. Peki Arten Bey, e, ne zaman gülüş tasarımına başvurulmalı?
Ee, Birçok sebepten hastalarımız bizi gülüş tasarımı için başvuruyor. Bunlar e, birkaç sebepten sayabilirim. Örneğin dişlerde herhangi bir renkleme varsa, dişlerde herhangi bir dolgu varsa, hı hı. herhangi bir boşluk varsa veya en önemlisi de psikolojik olarak hastanın aynen karşısında baktığında eğer kendini çok konforlu ve çok güzel güldüğünü inanmıyorsa o zaman hasta tabii ki tabii ki.
Mutsuzsa bu durumdan
Tabii.
Sonuçta psikolojik de çok önemli bir faktör. Özellikle pandemi döneminde hepimiz evde bir şekilde çok kendimizle çok daha fazla birebir temasa ya da ayna karşısında daha fazla tanıma fırsat, vakit geçir.
vakit geçirdik.
Kendimizi tanıdık.
Ya kesinlikle bu, bu bizim için aslında gerçekten bir dönüş oldu.
<laughs>
Bir e, dönüş noktası olduğu için e, bu dönemden sonra hastalar kendine daha güzel bir gülüşe kavuşması iste, isteği çok daha fazla arttı.
Kesinlikle öyle. Peki içerisinde hangi işlemeler bulunur?
Biraz önce de bahsettiğim gibi gülüş tasarım e, biz bir terim olarak düşünebiliriz. Bu terim içerisinde gülüşün daha güzel bir hale getirmek için birçok işlemler içermektedir. Örnek veriyorum, sadece beyazlatma bile bir gülüş tasarımı bir katkısı vardır.
Katkısı vardır.
Hı hı. Dolgu olabilir, lamine vener olabilir, zirkon, porselen kaplamalar hepsi tabii ki ortodonti bile, evet sadece tek başına ortodonti bile bir gülüş tasarımıdır.
Çarpık dişlerin düzeltilmesi, ortodontik tedaviler.
Yani biz gülüş tasarımı hastalar aslında bir işlem olarak zannediyorlar ama o öyle değil. Bu işlem değildir, bu bir terimdir. Bu terim içerisinde bu gülüşü daha güzel bir hale getirmek için yapılan tüm işlemler gülüş tasarımı içerisinde düşünebiliriz.
Peki hangi işlemin yaptırılması gerektiği Parametre olarak neye göre karar veriyoruz?
Hocam çok güzel bir konu. Çünkü e, özellikle hastalarımıza bize danışarak e, herhangi bir fotoğraf göndermeden direkt gülüş tasarımı ile ilgili bilgi istiyorlar. Bunu kesinlikle hastayı muayene etmemiz gerekiyor. Herkesin, biraz önce de söylediğim gibi, herkesin gülüş tasarımı, diş eti görünümü, dudak kalınlığı, hepsi bunlar sonuçta gülüş tasarımı biz sadece dişlere bakmayarak yapıyoruz. Biz yaşı, cinsiyeti, dudakların konumu vesaire biz bir bütün olarak inceliyoruz.
Yaşı, cinsiyeti, yüzün genel harmonisine bakıyoruz.
Kesinlikle yüzün harmonisine yakışacak şekilde olacağı için biz mutlaka hastayı muayene etmemiz gerekiyor. Hangi hastaya hangi işlem olacağını biz hastayla birlikte kendimiz karar veriyoruz. Ee, bazı durumlarda hastalar direkt gülüş tasarımı işlemi olarak soruyorlar ama bu doğru bir şey değil. Mutlaka her hastaya özel bir gülüş tasarımı tasarlamak zorundayız.
Tabii.
Peki süreç kaç gün e, oluyor?
Ya ortalama bir hafta ile on gün e, gibi bir süre ihtiyacımız var. E, tabii ki bazen yeri geliyor bunu biraz da kısaltabiliriz, biraz da uzun tutabiliriz. Bu birazcık vakanın gereksinimine göre oluyor. Bazı vakalarda gülüş tasarımı yapabilmemiz için öncelikle bir cerrahi süreci geçirmemiz gerekiyor. Hı hı. Bu tarz durumlarda iki üç haftaya kadar uzayabilir. Ama herhangi bir cerrahi işlem yapılmayacaksa ortalama bir hafta on gün içerisinde tamamlayabiliriz.
Peki seansların kendisi ağırlı bir işlem hocam.
Bu oldukça kısa bir süre. Hocam o konuda e, eskiden dental fobi diye bir şey vardı. Hı hı. Aslında şu anda hiç kimse <laughs> hiç kimse korkmasın.
<laughs> Çok. Hepimizde vardı hiç küçükken.
Çünkü hastanın işlem sırasında tek hissedeceği şey minicik böyle sinek ısırır gibi ağrı. O da anestezi yaptığımız için. Onun dışında kesinlikle onun dışında hiçbir şey hissetmiyor.
Lokal anestezi sırasında. O da aslında uygun yöntemle yapılırsa o da hissedilmiyor.
O da hissedilmiyor ama
Önce mukozaların emilmesini beklersek, biraz sabırlı olursak,
ya hocam biz onlar e, gerçekten bizim için, çünkü her hasta yani değerli olduğu için bizim için e, yani her şeyi özenerek yaptığımız için aslında hiçbir şey tabii ki tabii ki tabii ki.
ya vakit ayırmak gerekiyor biraz daha.
<laughs> Peki yapılan işlerin işlemden sonra o dişler sarar mı? Renk değiştirir mi?
Bu birazcık e, ya genel olarak eğer lamine vener veya zirkonyum yaptıysak genel olarak hiçbir sararma, hasta rahatlıkla bu işlemi on iki on beş sene olarak çok rahatlıkla kullanabilir.
Devam ediyor.
Ama eğer hasta biraz çay, kahve, sigara biraz abartıyorsa belli dönemi olarak bize kontrole gelmeleri ve ona bir cila işlemi yapmamız gerekir. Hı hı. Yani bu birazcık hastanın kullanımıyla ilgili ama genel olarak bir sıkıntı yaşamıyorlar.
Anladığım kadarıyla tek seansta biten bir işlem değil.
Yok. E,
Kaç seans, az, en az kaç seans gelmesi gerekiyor hastanın kliniğe?
gülüş tasarımı genelde üç seansa tamamlıyoruz. Bizim için en önemli seansı birinci seans. O seansta biz muayene yapıyoruz.
Dijital görüntüleme,
Hastamızı evet dijital olarak röntgenler çekiyoruz. Bir takım fotoğraflar çekiyoruz before after yapabilmemiz için. Bir de tek tek inceleyebilmemiz için. Ya bizim için her şeyden önce hastayı doğru anlamak, hasta ne istediğini ve ne
analiz de gerekiyor.
Tabii.
gerektiğini, yani plan, program.
Bir de beklentisi de önemli, hastanın ne beklediği.
O bence en önemlisi hocam. Çünkü yani
Ya da siz yönetiyorsunuz aynı zamanda. Bazen hasta tam ne istiyor bilmiyor. Yani sonuçta
tabii ki bizim yardımıyla ama tabii ki bazı hastalarda birkaç beklentileri var. Biz onu hekim olarak neler yapabiliriz, onun için neler uygun kesinlikle.
en uygun neyse estetik ve şeyde.
Ama burada en önemli nokta hastayı e, gerçekten dinlemek, ne istediğini dinlemek. Çünkü biz sadece yani bizim bildiğimizi yapmak değil, bu bir sanat.
Evet.
Yani hastanın ne istediğini dinlersek, ben o yüzden birinci seans bizim için en önemli seans.
Tabii.
Hasta geldiğinde net bir şekilde Biz yani ben ne yapacağımı dijital görüntüler alıyoruz, fotoğraflar çekiyoruz.
Diş muayenesini yapıyoruz. Dijital görüntülerini alıyoruz. Ortodontik tedavi ihtiyacı var mı?
Hepsini yaptıktan sonra hastanın ne istediğini ve ne yapabildiğini anladıktan sonra sonra süreç çok daha basit bir şekilde. Çünkü eskiden şöyle bir şey vardı. Yani böyle bir imkan yoktu. Hastanın biz önce işlemi başlıyorduk. Sonra bittikten sonra hasta beğenmeyebilir. Şu anda üç boyutlu tasarımlar var. Hastaya da işleme başlamadan önce nasıl inanılmaz.
Elimizi kolumuzu çok rahatlattı değil mi?
Çünkü şöyle, yani biz sonuçta bir araba aldığımızda, bir şey aldığımızda gidip bir test sürüş yapıyoruz. Burada da aynısını yapabiliriz. Hastanın sonucu nasıl olacağını üç boyutu ister, üç boyutu isterse ağızda tabii ki gösterdikten sonra hasta çok daha rahatlıkla güvenerek bize rahatlıkla işleme girebiliyoruz.
Gösterebilirsiniz. Ya teknoloji e, ilerince sizin işleriniz çok
Tabii, tabii.
Bir açıdan çok iyi, bir açıdan da çok e, elimiz kolumuz bağlı teknoloji.
kolaylaştı.
Yani teknoloji çok güzel bir şey ama
Tabii.
Yeteneğimizi biraz azaltıyor.
evet yani <laughs> eskiden e, bu kadar teknolojik şey yokken beklentimiz de daha azdı ama şu anda hem hasta beklentisi hem bizim hekim olarak beklentimiz en üst seviyede olduğu için artık teknoloji olmazsa olmaz bizim için.
Becerimizi biraz azaltıyor. Ama öyle öyle dolduk. Alet işler, el övünür. Yani boşuna dememişler.
Kesinlikle. <laughs> Peki bu yaptığınız dişleri düşür mü, kırılır mı? Kırılar, yani kırılabilir mi?
Ee, yok, genel olarak öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz hastalarla. Ee, yani ama tabii ki hastanın kendi dişleri kullandığı gibi onlar da kullanmasını tercih ediyoruz. Zaten işlem bittikten sonra bir son seansta nelere dikkat etmesi gerektiğini hepsini tek tek anlatıyoruz. Yani sonuçta ya sonuçta şöyle söyleyeyim.
Neler mesela söyleyin.
Kendi dişlerinizle gidip de soda açamazsınız. E dişlerle aç, aynısını ayrı yapmamız gerekiyor.
O kadar da değil.
Kendi dişlerle yapabileceğiniz her şey çok konforlu bir şekilde onlarda yapabilirsiniz.
Peki sak sakız çiğneme de çok tehlikeli.
Yok.
Değil mi?
Sadece bazı hastalarda bruksizm sebebiyle kasları çok arttığı için çok diş sıkabiliyorlar. Tabii. Bu tarz durumlarda sıkmaya, dişleri kırılmaya sebep olabilir. Tabii ki bu
Kırma değil de düşme. Yani o vakümün şey azaltma, e, dişlerinde bazen düşebilir yani.
zamanla o yapıştırıcının etkisi hı hı. giderek de azalıyor. beş on sene sonra o düşme ihtimali var ama düşerse de tekrar yapıştırabiliyoruz. Aynı lamineyi yapıştırabiliyoruz.
Tabii.
Ama bu zamanla olan bir şey. Ee, ama zaman ilerledikçe, yıllar ilerledikçe dediğim gibi biraz teknoloji ilerledikçe şu anda yapıştırıcıların da gelişmesiyle birlikte yani imkan, <laughs> yani düşürmesi için bayağı bir çaba sarf etmesi lazım.
Sonsuz kadar. <laughs>
Yani o yüzden o kadar kolay bir şey değil.
E, peki bir ideal bir gülüş bize tanımlar mısınız? Yani genç ve ideal gülüş nasıldır? Yaşlanınca gülüşümüz neye gidiyor? Yani ideal bir gülüşte mesela ben de ağız çene yüz cerrahisi uzman olduğum için biraz tanımlarsak daha güzel oluyor sanki.
Hocam estetikte ideal,
Şeyler daha yerine oturur.
e, hocam çalıştıkça, zaman ilerledikçe, hastaları tanıdıkça ben şunu fark ettim. İdeal bir gülüş e, yani yok.
Yok. <laughs>
Gerçekten yok. Yani e, bir hastaya yakışacak olan bir gülüş başka bir hastaya yakışmaz.
Tabii.
O yüzden ideal kişiye özel olduğu için bu zaten gülüş kesinlikle.
Anatomiye bağlı.
O yüzden yani ideal bir gülüş, yani Hollywood smile dediğimiz terim birazcık hastanın beklentisi ve ne yakışacağıyla ilgili olan bir şey.
Tabii. Çünkü yaşlanmanın fizyolojisinde şu var.
Sizin de alanınız sevgili hocam. Üst çene kemikleri erimeye başlıyor.
Erime bir, tabii bir,
Hmm. Ee, birinci üst dişler görülmemeye başlıyor gülme sırasında. Alt dişler daha çok görülüyor. Zaten gülme sırasında normal olması gereken gingivanın, üst diş etinin görülmemesi.
Evet.
Biz e, he, onu yapıyoruz.
Siz onu yapıyorsunuz zaten.
Bazı hastalarda üst çene uzun oluyor değil mi sevgili hocam?
evet tabii ki.
Güldüğü zaman diş etleri tamamen görülüyor. Üst dişlerini bırakın, üst dişinin üstündeki diş etleri görülüyor. Görülmemesi tercihen.
Evet.
Onlar da lip repositioning, dudak konumlandırma ameliyatları onlar çok kolaylıkla yapabiliriz.
Tabii ki onu biz de yapıyoruz.
Tabii tabii. Hı hı.
Lip lifting'tir, dudak dolgularıyla onu.
İşte artık hocam insanlar da hastalar da bizim yaklaşımımız sadece bir diş hekimi olarak değil, bir bütünsel olarak.
Tabii harmoni, çene, diş, üst dudaklar, gingiva hepsi bir içerisinde.
Yani tabii ki biz mesela ya doğal olması gereken de bu zaten. Çünkü biz sadece diş yapmıyoruz. Bir hastaya bir gülüş tasarımı tasarlayacağım için gerekirse yeri gelince plastik bir cerraha, bir arkadaşa fotoğraf çekip yönlendirebiliyoruz.
Doğru.
Yani her şey biz yapacak değiliz. Bizim
Doğru.
Tim olarak çalışıyorsun.
hastaya bir takım olarak ve hastaya ne gerekiyorsa doğru yönlendirme bile bir tedavi.
Başarı ekip çalışmasından doğuyor
Tabii ki bir başarı.
Tabii.
zaten.
Yani o yüzden
Peki e, gülüş tasarım kaç dişi yapılır?
genelde biz hastalarımıza muayene ettiğimizde bir de fotoğrafta çektiğimiz zaman güldüğü zaman kaç diş görünüyorsa ama ortalama üst on tane.
sekiz on
<laughs> Şimdi sizi de muayene ediyorum şu anda. <laughs> Üst on, altı on olacak şekilde ortalama sekiz ile on diş görünüyor genelde, evet.
yapılıyor.
Evet.
Yani yirmi, on altı yirmi diş olarak düşünebiliriz onu.
Evet. Çok güzel.
Eski gibi yeni e, yemekleri rahatça, rahatça yiyip e, tat alabilir mi? Yani bir sorun olur mu yani sonra? Gülüş tasarımdan sonra.
Yemede, içmede bir problemler yaşar mı hastalar?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, şöyle eskiden özellikle son zamanlarda bu implant tedavisi dediğimiz e, çok çok önemli bir tedavi. Eskiden hastalar hep damak kullanırlardı. Damak kullandığı için damağın iç tarafa bir e, protez geleceği için çok tat duygusu alamıyordu.
Evet.
Evet.
Ama şu anda hemen yapalım.
Benim annemde vardı eskiden. Şimdi yeni yaptık. Yaptık yaptık şeyde, implantları yaptık ama çok zorlanıyordu.
<laughs> Tamam. Kesinlikle eskiden bunlar hastalar başka bir seçenek olmadığı için e, hastalar buna yani başka bir çare mecburdu.
Mecburdur. Mecbur.
Mecburiyet.
Ama şu anda seksen yaşında, yani hatta seksen yaşında, seksen beş yaşında hastalarımız bile gelip implant yaptırmak istiyorlar.
Kemik rezervinde yetersizlik varsa onu da geliştirebiliyoruz. Kemik rezervini arttırabiliyoruz.
Evet, kesinlikle kemik greftlerle birlikte aynı öyle.
Yapabiliyoruz, onu da yapabiliyoruz.
Yani şu anda bizim amacımız hastanın eski doğal fonksiyonu koruyarak en güzel estetiğe yaklaşacak şekilde ve en önemli şey de tat, yani duygusu kaybetmeyecek şekilde hastaların yani konforlu bir şekilde çiğnemesi lazım. Yani şunun farkındayız. Hastalar özellikle yaş ilerledikçe beklentileri fonksiyonu bir hale getirmek. Yani seksen yaşındaki bir hastaya istediğiniz kadar yani para, güç verin, önemli değil.
Tabii.
Onun tek isteği güzel, keyifli bir çiğneme, güzel, sağlıklı bir şekilde yaşamak.
Tabii.
Hep
Yani
Aynen öyle.
hepimizin isteği aslında.
o yüzden ya hepimiz için aslında bu ama yaş ilerledikçe bunun daha da farkındayız. O yüzden yani hastalarımız için e, damak değil de implant ve gülüş tasarımı daha çok öneriyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Ama kadınlarda erkekler arasında bir farklılık var herhalde değil mi? Kadınlar daha <laughs> oval bir diş yapıları, erkekler daha köşeli, daha maskülen,
Tabii tabii. Kadınların dişleri genelde daha oval, daha tane şeklinde. Erkeklerin biraz daha e, kare şeklinde.
kare şeklinde olması gerekir.
Evet, evet.
Yani aslında çok çok ayaklı, çok basit gibi geliyor ama çok fazla ayakları olan, detayları olan bir işlem.
Çok, çok kesinlikle.
Çok fazla.
Hocam zaten yani yani hepsini tek tek inceliyoruz.
Uzmanlık gerektiriyor hakikaten.
Yani dudaktan başlayın, diş, burun vesaire hepsini inceledikten sonra karar veriyoruz.
Evet.
Renk olur. Bazı hastaların rengi bembeyaz isterken bazıları doğal renk istiyor. Yani bunlar hepsi bir, birer tane detay.
Ama normal normal renk bembeyaz değildir.
Normal renk tabii ki doğal bir renktir ama yani o kişiye özel yapıldığı için hastanın da istediği çok önemli burada.
Kişinin de isteği çok önemli.
Evet. O yüzden
Çok önemli. Bakım da nasıl oluyor?
bakım şöyle, biz bu tarz işlemleri yaptıktan sonra sonuçta bunlar e, yani biz hastalarımıza mutlaka altı ayda bir kontrole gelmesini istiyoruz.
Evet.
altı ayda bir bize kontrole gelirse, rutinde bir temizlik yaparsak hiçbir sıkıntısız bir şekilde çok uzun süre bunu kullanabilir.
Hı hı.
Ama doğal yani e, yaş ilerledikçe kemikte bir yapı, bir kemik değişikliği oluyor. Sonra e, dişlerde bir diş eti çekilmesi olabilir. Bunlar doğal şeyler. Bir on on beş sene sonra tekrar bir yeniden bir revize etmek gerekebilir.
Çok teşekkür ederiz sevgili Doktor Ertan Dyrmishi.
Arten. <laughs> Teşekkür ediyoruz Arten Hocam.
Ben ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim size.
Katıldığınız için.
Ee, şu andaki bakalım sıradaki konumuz kim ve neler konuşacağız.
Savon de Royal'in sunduğu Duyduk Duymadık devam edecek.